Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size sunucumuzu tanıtacağız. Aynı şekilde güvenilirlik bölümümüz var. Gördüğünüz gibi insanlar alan arkadaşlarımız memnun. Ee, hepsi legit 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 yorumunu bırakmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gidiyor. Sizler de gidip hilemizi alabilirsiniz. Uygun fiyatları var arkadaşlar. Ee, Valorant hile satın al kısmından gidip ticket açıp alabilirsiniz. Ticket'ını aç nasıl açacaksınız? Aşağıda ticket bölümü var arkadaşlar. Ticket bölümüne geliyorsunuz. Ardından create ticket diyorsunuz bir kere. Ardından ticket'a geldikten sonra gördüğünüz gibi bu kısım açılıyor. Bize yazıyorsunuz Valorant hilesi satın almak istiyorum diye. Ardından Valorant hilesini satın alıyorsunuz arkadaşlar. Artı olarak bot komutları var. Bunlar sizi çok fazla ilgilendirmiyor ama herhangi bir botla örnek vereceğim. Bir şarkı dinlemek isterseniz ses kanalında bunu kullanacaksınız. Görsel içerik var. E, fotoğraf alabilirsiniz. Bir şey atabilirsiniz. Bakın burada arkadaş konuşmuş zaten bakın. Bu çok iyi ilerlemiş gördüğünüz gibi. Ee, bakın görüyorsunuz. Ee, önerim var kısmında öneri bırakabilirsiniz. Şikayet, şikayetiniz olursa buraya yazabilirsiniz. İtiraf et, itiraf edebilirsiniz. Falan filan gibi arkadaşlar şeyler var. Sayı saymacı var. Ee, bunu bunu ben de hatırlamıyorum ne için koyduğumuzu. E dediğim gibi böyle şeyler var arkadaşlar. O zaman sizleri Discord sunucumuzu bekliyoruz. Bir sürü kişi de zaten sunucumuzda güvenilir olduğunu görebilirsiniz. O zaman sizleri bekliyorum arkadaşlar.